Merhaba arkadaşlar. Part bir. Makyaj yapma planım geldi. Akşam akşam. Gece gece değil, akşam akşam. Gözlük yaparken makyaj takmayı hiç sevmem. <laughs> Gözlük yaparken makyaj takmayı hiç sevmem. <laughs> Yanlışlıkla söyledim gerçekten. Ben maskara hiç kimseye bakamıyorum arkadaşlar. Ama bazı kişiler bana diyor ki, mesela benim kuzenlerimden çok diyorum. Defne maskarayı sürmüyorsun. Sadece videoyu durdurup başlatıyorsun diyenler var. Aa bak burada sürüyorum. Çok güzel oluyor. Bak ben bu gözüme yaparken çok fazla titriyorum. Oldu galiba işte. Yok olmadı. Son. Buradan görül, gö, görünmüyor. Gö, görünmüyor. Ama da çok tatlı duruyor. Şeffaf bence en güzeli. Neyse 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 neyse. Neye bekliyorum derseniz ne kullansam diye bek- bekliyorum. Kullanacağımı düşünüyorum daha doğrusu. Şimdi günlük makyajımı yaptığım için hem günlük makyajım gibi. Bu yüzden hmm, şey olacak. Kötü olmasını istemediğim için yapmayacağım onu. Ne yapmayacağım tabii ki de söylüyorum. Hmm, şeye burama D yazmayı. Şimdi günlük makyajdayız. Ya burada niye bu kadar kötü görünüyor? Burada çok güzel görünüyor. Aa. Nasıl göstermeyeceğim. Çok tatlı oluyor.
Daha demin bunu kullandık değil mi? Arkadaşlar şimdi bir tane huyumu anlatayım. Ben bebeklikten beri oyuncaksız uyuyamam. Evet, ben oyuncaksız uyuyamam. İlla ki peluş bir tane, peluş bir tane oyuncak olacak, öyle uyuyacağım. Ben öyle biriyim. Hala da öyleyim. Bu sebepten dolayı da ben anaokulundayken uyuma saatleri oluyordum. Uyuma saatlerinde de herkes oy- oyuncaksız uyuyor. Bir tek ben oyuncakla uyuyordum. Evet, oyuncakla uyuyordum. Öğretmen getirme dese de ben getirmeye devam ediyorum. Evet. Benim rol şeyim. Bazen ondan saklayıp uyuyordum. Bazen de oyuncak günleri de onu getirip onu, onu getirmiş gibi davranıyorum. Onu evet. İşte benim bu anım. Anım. Çok güzel oldu. Şimdi yapalım okuldan gelene. Bayağı bir oldu. Belki de iki saat geçmiştir. Bu yan saçımla yapacağım. Bu aralar uzun video çekiyorum. Shorts video çekmiyorum. Ben bunu almak istemiştim. Almak istememiştim. Ama ne? Elime gelen. Oha, dolap üstüme yıkılıyordu. Ben tuttum bu arada, görmediniz. İnanmıyorum. Tarağımı bir daha asla oraya koymayacağım. Üstüme düşüyordu dolap ya. Şey biliyor musunuz benim dolap, dolabın bana üstüne düşmüşlüğü var. O da üç yaşındayken. Az kalsın sekiz yaşında düşüyordu. Tutmasaydım. O zaman neden düşmüştü? Ne düşmüştü? Vestiyerdeki dolap düşmüştü. Ondan sonra onu oraya sabitledik, işte bu kadar.
No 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 no. Saçım böyle kalacak. Bunu buraya koyacağım yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Link atmayı unutmayın. Görüşmemek üzere mi? Görüşmek üzere. Görüşmemek üzere diyeyim. Çünkü uzun bir süre sonra ara verebilirim. Görüşmek üzere.